Şu ne kadar?
Pazar gerçekten güzel. İkinci hafta, ikinci pazarını oluşturduk. Yani ben aslında atığın geri dönüşüme kazanılmasından yanayım. Hani çöplere gitmesinden yana değilim. O güzel oldu bence. Mükemmel ya. En azından ihtiyaçlarını gideriyorlar. Ücretli, ücreti tabii biraz düşük. En azından belediyenin bu atığı değerlendirme kapsamını alması da hoş oldu bizim için. En azından biraz da bizim maddi olarak biraz kazanç sağlıyor. Bak, belediyeye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten harika bir iş.
Güzel bir şey olmuş. Belediyeye teşekkür ederiz. Devamı olur inşallah her zaman. Biz hepimiz mühendis olduğumuz için elektronik parçalara yöneliyoruz daha çok abi. Öyle kıyafet falan tek bizlik değil. Elektronik parçalar bayağı hepsini gezdik yani.
Efendim Selçuklu Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz. İkinci el pazarı olarak açtı. Ee, geliri olmayan insanlar da buradan faydalanabiliyor. Her çöp çöp değildir. Teşekkür ederim ilgisi emeği geçenlere.
Belediyeden Allah razı olsun yani böyle bir şey yaptığı için. Hiç olmazsa e, evde atık duran veya başka yerlerde atık duran şeyler değerlenmiş olur.
Belediyemiz böyle bir hizmet açtı. Vatandaşlarımız yararlanıyor. Allah razı olsun emeği geçenlerden.
Kamerayı bağlıyorsun, şey, bir de içeri koyuyorsun. İster odaya, ister mutfağa, nereye koyarsan koy.
Bunlar ne kadar?
Belediyeden.